Rüyada saç örgüsü görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada saç örgüsü görmek. Rüya sahibi mutluluk ve huzur getirecek olan gelişmelerin yaşanacağına, yaşantısında meydana gelecek olumlu gelişmelerin de bir habercisi olarak yorumlanmaktadır. Rüyada saç örgüsü görmek ayrıca kişinin bitmeyen bir hayal aleminde yaşadığını ve hayatının mevcut gerçeklerini kabullenmeyip kaçtığını gösterir. Aşırı duygusal davranışların ve düşünce tarzının kişiye uzun vadede zarar getireceğini, bir an önce daha gerçekçi düşünerek, akılcı kararlar almasını ve yaşamının kontrolünü tekrar ele geçirmesi konusunda uyarıcı bir rüyadır. Özellikle bir erkeğin rüyasında saç örgüsü görmesi işlerini savsaklayarak gelirinde düşüşlere neden olacağını ve yaşadığı sıkıntı yüzünden kendisini eleştirenlerle arasında kavgalar çıkacağını alamet eder. Yenilik yapmanın kişiyi korkuttuğunu ve bir türlü gereken adımları atamayan rüya sahibinin kendisini geri çekerek olaylardan kaçmaya çalıştığını gösterir. Rüyada saç örgüsü yapmak. Rüya sahibinin istek ve beklentileri şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada sarı saç ördüğünü gören kişi saç örgüsü düzgün ise kararlı ve başarılı olacağına yorumlanırken saç örgüsünün karışık olması ise kişinin hayal kırıklığı ve hüsrana uğrayabileceği şeklinde yorumlanmaktadır. Genç bir kızın saç örgüsü yaptığını görmesi genellikle hayra yorumlanır ve kısa süre sonra yaşanacak yoğun bir duygusallığın ardından büyük bir aşkla evlilik yapılacağını, bu evliliğin çok uzun yıllar ilk zamanlardaki gibi mutlu süreceğini bildirir. Evli bayanlar için eşle beraber yapılacak uzun vadeli programlara veya ev almak için taksite gitmeye, kredi çekmeye ya da uzun süren ödemeler yapılacak yatırımlar yapmaya alamettir. Erkeklerin kendi saçlarını örgü yapması ise hayra yorulmaz ve genellikle hayatlarına girecek kötü niyetli bir kadın yüzünden tüm aile ve özel hayatını riske atacaklarını işaret eder. Rüyada saç örgüsü çözmek. Evli kişilerin rüyalarında saç örgüsü çözmeleri boşanma kararı almalarına ya da eşlerinin kendilerini terk etmesine alamettir. Genellikle hayra yorulmaz ve bekar kişiler için nişan atmaya ve bir türlü kısmetleri ile mutlu sona erişememeye tabir edilir. Ortaklık içinde olanların ciddi bir güvensizlik yaşamaları sonucunda umutlarının kırıldığını ve tüm geleceğe yönelik planlarının bozulacağını işaret eder.